on sekizinci yüzyılın sonları, on dokuzuncu yüzyılın başları krallıklar ve imparatorluklar için zorlu zamanlardı. Fransız ihtilaliyle birlikte eşitlik, özgürlük, özellikle de cumhuriyet fikri trend topik olmuştu. Artık kitleler cumhuriyete inanmaya başlamışlardı ve tek adamın rejimini sorgulamaya başlamışlardı. Tabi burada imparatorluk ve krallıkların göstereceği en klasik tepki neydi diye sorarsanız, tabii ki toplumların üzerindeki baskıyı ve gözetimi arttırmak. İşte böyle bir dönemde kral, krallık daha doğrusu Mimar Samuel Bentham'dan bir proje talep ediyor. Diyorlar ki çok az sayıda çok fazla insanı gözetleyebileceğimiz bir hapishane inşa eder misin bize? Samuel Bentham bunu kabul ediyor ve Samuel Bentham aynı zamanda kardeşi Jeremy Bentham'la çalışıyor. Jeremy Bentham, Samuel'in tam tersine mimar değil, kendisi bir sosyal reformcu, aynı zamanda sosyal olaylarla ve toplumsal toplumun işleyişiyle ilgili çalışmaları olan birisi. Dolayısıyla binanın mimari projesini Samuel Bentham yaparken projenin içindeki sistemlerin fikirleri ise Jeremy Bentham'a ait. Bu projeye Panoptikon deniyor. Bentham'ların tasarladığı bu panoptikonun özünde denetim yatıyor. Fakat bu denetimin etkinliğini ve etkisini arttırmak için görünmeden gözetleme diye bir ilkeyi merkeze yerleştirmişler. Kısaca plandan bahsedersek dairesel bir e, hücreler sistemi kurulmuş. Tam ortasında bir gözetleme kulesi var. Hücrelerin özelliği gözetleme kulesine, yani dairenin içine bakan tarafları şeffaf camdan, diğer tarafları duvar. Dolayısıyla merkezdeki gözetleme kulesindeki gardiyanlar rahatlıkla her mahkumu görebilecek şekilde pozisyonlandırılmış. Fakat mahkumlar gardiyanları görmüyorlar. Kulenin içini göremiyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Çok az sayıda gardiyanla bir sürü mahkumu aynı anda gözetleme ve denetleme imkanı sunuyor bu plan. Hatta ve hatta bir saatten sonra sürekli gözetlendiğini ve denetlendiğini bilen, hisseden, bununla alakalı bir dizayn içerisinde bulunan mahkumlar kulede kimse olmasa bile sürekli denetlendikleri düşüncesiyle kendilerini sürekli sınırlandırıyorlar. Hemen günümüz dünyasına geldiğimizde belki hepinizin aklında şöyle bir fikir uyanmıştır. Sokaklardaki kameralar ve mobeseler de aynı işi görmüyor mu? Evet, tabii ki. Günümüzde de sokakta olan her olay neredeyse her anı kameralarla bir şekilde yakalanıp kayıt altına alınıyor. Ve bunun sayesinde sosyal birçok faydaları var. İşte suçlular hemen anında tespit ediliyor, yakalanıyor ve hatta ve hatta bu görüntüler onların aleyhine delil olarak kullanılabiliyor. Böylelikle sosyal denetim çok ama çok kolay hale gelmiş oluyor. Şimdi bu Panoptikon'un e, mimari projenin sosyolojiyle alakası ne diye sorarsanız, yirminci yüzyılın en önemli sosyologlarından Michel Foucault'a esin kaynağı almış Panoptikon projesi. Michel Foucault, Panoptikon üzerinden modern kapitalist iktidarların toplumu denetlediğini ve bu sayede bir öz denetim yarattığını ortaya koyuyor. Foucault'un iktidar anlayışının temelinde bu Panoptikon sayesinde yaratılan öz denetim yatıyor zaten. Ancak bu öz denetim yukarıda bahsettiğimizin tam tersine olumsuz etkileri de olan bir öz denetim. Ve Foucault da özellikle bu Panoptikon düşüncesiyle ortaya çıkarılan öz denetim, öz denetimin olumsuz taraflarına odaklanmış çalışmalarında. Foucault'a göre kapitalist toplum sistemlerinde İktidar değişiklik göstermiştir. Artık tek kişilik bir kral iktidarı yerine farklı farklı stratejiler geliştiren, kendisi bizzat görünmeyen, göstere göstere ceza vermek yerine ve cezaları uygulamak yerine kendisi hiç ortada olmadığı halde insanları gözetim ve denetim altında tutarak onların kendi kendini denetlemesini sağlayan görünmez bir güç haline gelmiştir. Foucault'a göre iktidar artık bir kişinin iktidarı değil, tırnak içerisinde gözün iktidarıdır. Foucault yirmi birinci yüzyılın toplumundan bahsederken bir distopyadan bahsediyor. Bütün dünyanın dev bir panoptikon haline geldiğini savunuyor. İktidarlar artık o bahsettiğimiz panoptikon tasarımında gördüğümüz dev kuleden ibaret. Bu dev kule ve gözün iktidarı size mutlaka bir şey çağrıştırmıştır. İşte Yüzüklerin Efendisi'ndeki Sauron'un gözü gibi. Bu dev kule bizlerin, yani yönetilenler olarak topluma ait bizlerin kendisini bizzat göremediğimiz fakat bizi gözetlediğine inandığımız bir güç. Toplum ise bu gözetleyicilerin kendileri için yaratılmış hücrelerinde yaşayan, birbirleriyle iletişim kuramaz hale gelmiş, sadece gözetlendiği duygusuyla e, hayatını devam ettiren bireyler haline gelmiş vaziyette. Ki Foucault bu durumu şöyle özetliyor: modern iktidar büyük gözaltıdır. Foucault'a göre gözlemlendiğinin farkında olan insan gözlemlenmese bile ister istemez kendi hareketlerini sınırlandırıyor ve tek tipliliğe doğru yol alıyor. Bireylerin artık canlı bir robottan farksız olduğunu iddia etmek oldukça güç bu ortamda. Farklı hareket edemeyen, aykırı düşünemeyen, aykırı düşünse bile bu düşüncesini ifade edemeyen, neredeyse hipnoz altına girmiş, bir nevi mankurtlaşmış insanlardan oluşan bir toplumun da yaratıcılık ve fark, farklılık adına ortaya bir şey koyabileceğini düşünmek herhalde çocukça olacaktır. Zaten kendisi gibi düşünmeyeni dışlayan, aykırı düşünenleri bir takım etiketlerle yaftalayan toplum bu çıkıntılı yapan e, bireyin de ilk cezalandırıcısı olacaktır. İşte bütün bunların neticesinde alın size mis gibi öz denetim. Foucault'a göre bu durum orijinal fikirler üretmemizi ve orijinal tepkiler vermemizi engelleyen bir numaralı etmendir. Ve Foucault yine bu durumu çok güzel ve çok veciz bir ifadeyle şöyle özetlemiştir. Bir yerde herkes birbirine benziyorsa orada hiç kimse yoktur aslında. Foucault aynı zamanda bir eğitimci olduğu için eğitim alanında da bu zorbalıklara karşı olmuştur her zaman. Ona göre bilgi ve eğitim zorbalıkla ve zorla verilmez. Tam tersine bir haz hissi uyandırarak verilmelidir ve bundan e, karşıdaki obje zevk almalıdır. İnsan öğrendikçe haz duymalıdır ve bunu sağlayan birinci etmense, birinci kurumsa eğitim kurumlarıdır. Fakat Foucault'a göre bilgiyi zevkle harmanlayıp vermek eğitim kurumlarının çok uzağındadır. Eğitim kurumları bu fikri gündemlerine dahi almamıştır. Dolayısıyla aslında bunu kasıtlı olarak yapmaktadırlar onun düşüncesine göre. Eğitimle verilen bilgiyi böyle sevimsiz hale getirmek aslında iktidarın bir güç gösterisi. Niye? Çünkü iktidar istiyor ki bilgi belli bir sayıda insanla sınırlı kalsın. Dolayısıyla bilgiyi böyle sevimsiz, böyle itici bir hale getiriyor ki toplum tarafından itibar ederi olmasın. Tam da burada Ölü Ozanlar Derneği filmini hatırlayanlarınız Foucault'a hak verecektir sanırım.
Foucault, panoptikon sayesinde hiçbir sözümüzü, hiçbir hareketimizi, hatta yazdığımız hiçbir şeyi gözünden kaçırmayacağına inandığımız iktidarın bir taraftan da sürekli bu işi yapmasa bile bir takım sembollerle kendini sürekli görünür kıldığını ve bu görünürlükten dolayı da bizim öz denetimimizin otomatikman harekete geçip bizi sınırladığını ifade ediyor. Ve bu iktidarın semboller üzerinden görünür kılmasını da şu ifadelerle çok güzel anlatıyor. İktidar her yerdedir. Hapishanede, tımarhanede, hastanede, okulda. Bilgide, bilimde ve iş yerindedir iktidar. İktidar kodlamada, kapatılmada, yasaklamada, baskıda, gözetlemede, denetlemede ve yönetmededir. Okulda okuduğumuz kitapta, evde karşılaştığımız baskıda, gönderildiğimiz odamızda, kilitlendiğimiz tuvalette, sokakta gördüğümüz şiddette, yediğimiz tokatta, tekmede, coptadır. Hastanede yediğimiz sakinleştirici iğnededir iktidar. Klinikte bilinçaltımıza ulaşmaya çalışılan sözcüklerdedir iktidar. Politikacıların nutukları, anne babaların tavsiyeleri, öğretmenin cetveli ve komutanın sana verdiği tüfektedir iktidar. Giydiğimiz aynı tip önlükte, üniformada, takım elbisede, tulumdadır. İş yerinde kadın yöneticinin yere vuran uzun topuğunda, askerde rütbelinin botlarının parlaklığındadır. İktidar yönetmektedir.